Alın şunu da parçalayın iyice. İz bırakmayalım arkamızdan. Benim yola çıkmadan önce görmem gereken birileri var. Akşam marinada buluşuruz.
Peki
tamam abi. Atla.
Şunu bir düzeltsene.
Ya, merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş geldiniz müdürüm.
Oğlum sen ne yapıyorsun öyle? Yat olduğun yere.
Baş üstüne müdürüm.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim baba. Yok bir şeyim. İş kazası işte.
Eyvallah.
Ezo, siz ne yapıyorsunuz burada?
Seni ziyarete geldik Cem abi.
Ha.
Çok üzüldük kurşun yediğini duyunca.
Allah acil şifalar ver inşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Bu nadide çiçek buketini de tüm ekip arkadaşlarım adına sana yaslamak... E, yani müsait bir yerine dayamak... E, şey... Yani odanın müsait bir yerine koyarak büyük onur duyuyorum abi.
Avni, münasip bir yere koy, olsun bitsin.
Abi en münasip yer burası.
Ver ver şunu bana.
Heh.
Nereye gidiyorsun sen köylü kızı?
Vazo bakacağım çiçekler için.
Fazla uzaklaşmak yok.
Ya çocuk muyum ben ya?
Uzaklaşmak yok dedim sana.
Olur.
Zeynep Hanım nerede baba? O niye gelmedi?
Buyurun Zeynep Hanım.
Teşekkürler Cevat.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Açsanız hemen bir şeyler hazırlayayım.
Aç değilim, spor yapacağım biraz.
Ama spor için üstünüzü değiştirmediniz.
Demek ayaklarına bağlıyormuşum öyle mi? Benim aklıma fikrime ihtiyaçları yokmuş. Çoluk çocuk için dandik dizi yapıyormuşum bir de üstüne üstlük. Her sabah kafasına yarım kilo jöle sürüp danaya yalatan bir adamdan duydum bu sözleri bir de üstüne üstlük. Hasta, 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 hasta işte, hasta. Bildiğin hasta.
Kardeş, bu çiçekleri içine koyabileceğim bir vazo nereden bulabilirim ben?
Buyurun. Şuradaki danışma masasına sorun.
Sağ ol. Hmm. Recep diyor.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Bu çiçekleri içine koyabileceğim bir vazo nereden bulabilirim Recep abi?
Recep abi mi?
He. Burada Recep yazıyor. Recep değil mi senin adın? Recep'in sonundaki Tiyon kısmını anlayamadım. O da senin soyadın oluyor galiba. Ama onun da ayrı yazılması gerekiyor, yanlış yazmışlar. Sen müdürünle falan konuş da düzeltsinler onu. Hı. E söylemeyeceğim mi? Nereden bulacağım vazoyu?
Tamam tamam, getiririm.
Hı.
İyisin iyisin, bir şeyin yok.
Yok yok, iyiyim ya, iyiyim.
Çaylar!
Avni, nereden buldun abicim sen bu tepsiyi?
Aşağıdaki kafeteryadan tokatladım Memoli abi. En başta o kafeteryanın kıl müdürü abuk subuk laflar etti. Yok tepsiyi vermem dedi, çayları biz göndeririz dedi ama ben tabii çok ağır cümleler kurunca ikna oldu. Dedim ki bu ekibe benden başkası çay veremez. Değil mi müdürüm ya? E Avni'den başka bu ekibe kim çay verebilir Allah aşkına, siz söyleyin ya.
Eyvallah abicim, eyvallah.
Zeynep Hanım'ın ekipten ayrılması kötü olmuş babaya.
Ya.
Oğlum sen beni dinlemiyor musun? Onun yüzünden kaçırdım Kürşat'ı elimden. Bir kez olsun laf dinleyip arabada oturmuş olsaydı şu anda Kürşat cezaevine doğru yolda olacaktı. Kadın hayatımıza girdiği günden beri bize zarar vermekten başka bir şey yapmadı ki ya.
Kadıncağızın hakkını yeme babaya. Son üç dört vakayı Zeynep Hanım'ın sayesinde çözmedik mi? Ne bakıyorsun öyle ya? Komadan daha yeni çıktım ben. Belki kafam karışık. Düşünemiyorum doğru dürüst. Müdürüm.
Şşt, çocuklar tamam. Didişmeyi bırakıp elimizdeki krize odaklanalım. Kürşat bugünkü baskından sonra İstanbul'da daha fazla durmayacaktır.
Yurt dışına kaçmadan onu yakalamak zorundayız.
Büyük ihtimalle deniz yolunu kullanacaktır kaçmak için.
Terör operasyonları devam ettiği için tüm kapılar şimdi teyakkuzdadır. O yüzden karadan kaçmak yemez.
Haklısınız çocuklar.
Yani.
<laughs> Narkoz iyi geldi bana babaya. Acayip kafa açtı ha. <laughs>
Denizden, karadan ya da havadan. Kürşat'ın Türkiye dışına çıkabilmesi için tek bir şeye ihtiyacı var.
Sahte pasaport.
Aynen öyle.
Hı hı.
Hemen Organize Suçlar Şubesi ile bağlantıya geçip şu anda bu tür sahte pasaport ve kimlik türü evrakları üreten şebeke ve çetelerin isim ve adreslerini öğrenin. Kürşat pasaport için bunlardan birine başvurana kadar teknik takip yapacağız.
Baş üstüne müdürüm.
Baş müdürüm.
Baş üstüne müdürüm.
Baba, baba durun. Bekleyin, ben de sizinle geliyorum.
Manyak mısın oğlum sen? Nereye geliyorsun?
Göreve geliyorum baba. Siz sokakta eğlenirken ben burada mandamalığa gibi bütün gün yatamam herhalde.
Oğlum, sen daha yeni çıktın ameliyattan. Hemen kalkamazsın böyle.
İzninizle bir denemek istiyorum. Bana bir şans verir misiniz müdürüm?
Denesin müdürüm, denesin. Hadi. Hadi be.
Ay, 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 yok. Ya da siz gidin. Ben daha sonra katılırım aranıza. Ay, tansiyonum şey oldu. Tost yeseydim aslında bana iyi gelirdi. Ay, ben yetişirim size sonra. Ay.
Tamam, fazla da konuşma. Köylü kız nerede?
Bilmiyorum ki.
Niye gelmedi hala?
Ne bileyim ben.
Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı.
Bakar mısınız?
Hı.
Buyurun.
Sağ ol Recep abi.
Aydın benim adım.
Aydın mı?
Evet.
Tepende Recep yazıyor ama. Ha, Recep bugün izinli, onun yerine sen mi bakıyorsun bugünlük? Bana ne canım zaten. Ha Recep ha Aydın. İşinizi doğru yapıyorsunuz mu, o önemli.
Hmm.
Kardeş. Buyur.
Sağ ol.
Siz burada bekleyin. Merhaba. Benim saat on altıda dermatoloji bölümünde bir randevum vardı.
İsminiz neydi?
Melek.
Kürşat'ı önümüzdeki sekiz saat içinde yakalamamız lazım çocuklar. Eğer yurt dışına çıkmayı başarırsa bir daha izini bulmamız imkansızlaşır.
Ah müdürüm, o kadını hiç başıma sarmamış olsaydınız.
Asansör kalabalık, merdivenden inelim. Hem de spor olur biraz.
Müdürüm, ben bu gece Cem komiserimin yanında refakatçi olarak kalayım diyorum. Belki bir şeye ihtiyaç olur.
Tamam, doğru söylüyorsun, kal.
İyi günler.
Geçelim bari asansör. Merhaba hemşire hanım. Ee, babamın serumu bitti de yardımcı olabilir misiniz?
Hemen geliyorum.
Biraz çay koyayım mı buna Cem komiserim?
Ha, koy koy, açık olsun. <laughs>
Memoli!
Ezdo, neredesin kızım sen? Herkes seni arıyor.
Memoli nerede anne?
Memoli başkomiserim az önce Kemal müdürüm ve Başak komiserimle birlikte göreve çıktı.
Sen yine ortadan kayboldun diye de çok kızdı sana.
Benim acilen Memoli'ye ulaşmam lazım. Yılanın oğulları bizi buldular anne.
Aa, eyvah! Ne oldu kızım, ne diyorsun sen?
Ya.
Eyvah eyvah.
Şu an ateşi yok ama sen yine de kontrol et.
Tamam.
Bakar mısınız? Dermatoloğun yeri neredeydi?
İleride soldaki oda.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bizim acilen buradan çıkmamız lazım Cem abi.
Durun. Bir sakin olun. Ben varım burada.
Cem abim var burada.
Heh, dur. Ah. Heh. Ya bir toz söylemediniz ki benim tansiyonum düzelmedi. Avni be. Profiterol yiyelim mi?
<laughs> Narkozdan narkozdan kafa gidip geliyor.
Ya ne diyorsun Avni abi ya? Yılanın oğulları buradalar diyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Pardon. Efendim abi.
Melek, neredesin şu anda?
Hastanedeyim.
Hastanede misin?
Bir şeyim yok. Kontrole geldim. Senin neyin var? Sesin kötü geliyor. Bir şey mi oldu yoksa?
Polisler bir saat önce kereste deposunu bastılar.
Aman Allah'ım. Pardon.
Allah. Oradalar. Ha, ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu, burada mı?
Buradalar.
Ne?
Vallahi asansörün önünde bekliyorlar Cem komiserim. Ver silahını. Gidip alayım ikisini de.
Ha.
Tamam. Ben de ya. Dur. Ben Memoli'yi arıyorum hemen. Hastaneden çok uzaklaşmamıştır daha.
Ara.
Geri döner alır adamları.
Rahat ol.
Söyle Cem.
Ezo'nun amcaoğulları buradalar baba.